Ha. Hale!
Gülfem Hanım. Gülfem Hanım. Nazara kem göze karşı.
Ha! Ha bir de onu üstüme mi takacaksın? Ha delirdin mi sen be kadın? Ya ne yaptın sen buraya? Odayı ne hale getirdin?
Gülfem Hanım, elem terefiş kem gözlere şiş lütfen. Gülfem Hanım.
Ay Halide ne yapıyorsun? Ne diyorsun Halide?
Bakın nazar önemli Gülfem Hanım. Nazar önemli. Gözü olanın gözü çıksın ne olur. Şunu bir takayım içim rahat etsin ne olur.
Bana bak. Derhal kendine geliyorsun Halide. Ve bu odayı toparlıyorsun. Bu odada bir tane incik boncuk kalmayacak. Anladın mı beni? Bir tane incik boncuk kalmayacak.
Ama incik boncuk değil, nazar boncuk.
Bir tane Halide.
Nazar boncuk.
Bir tane. Bir tane. Ah! Ah! Ah Halide! Ne yapıyorsun sen sabah sabah tepemde ya? İyice delirdin sen.
Ee, ama ama bu boncuk değil ki. Muska. Vallahi muska. Bakın.
Aa, bir de muska diyor ya. Ya sen delirdin mi be kadın? Ya delirdin. Çık dışarı be kadın.
Ne olur şu kadarcık muska, şu kadarcık.
Çık. Aa! Manyak. Oh. Sakın. Sakın Halide. Aklından bile geçirme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.